Merhaba arkadaşlar, Selin'le Mutlu kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte minişler uçakta çekeceğiz. İyi seyirler. Hadi gel hayatım. Tamam olur. Hayatım gelelim. Valizimizi de koyalım. Şöyle valizimizi koyalım. Hı.
Hadi gel çocuklarım.
Ay düştüm.
Pardon. Ufaklık. Bu da amma da şeymiş düşün. Düşmüş. Ay valizimi koyar mısınız? Peki efendim.
Evet efendim. Ben sizin hosteniz, hostesinizim. Şimdi e, düşüş esnasında ne yapacağımızı göstereceğim. Evet. Ne yapacakmışız? Düşüş esnasında e, şeyinizi tak... Ay pardon hanımefendi, çok pardon.
Ay ne pardon, bir, bir dahakine dikkat edin ya.
Of, İster misiniz? Evet, düşüş esnasında yukarıda sizlere e, şeyler gelecek.
Allah Allah.
Onları takacaksınız. E, yüzde ay, yüzde elli düş, e, uçaklar düşebilir. Hayır, öleceğiz mi? Yok tatlım, ölmeyeceğiz, ölmeyeceğiz.
Öleceğiz. Al. Öleceğiz. Al.
Yok tatlım, ölmeyeceksiniz tatlım ya. Evet. <laughs> Düşüyor. Uçağımız kalkmak üzeredir. Uçağımız kalkmak üzeredir.
Onu biz de biliyoruz tabii ki de ya.
Uçağımız kalktı. Hayırlı uğurlu olsun.
Ay onu biz de biliyoruz uçağın kalktığını.
Bir iki dakika sonra yemekler dağıtılacaktır.
Allah'ım.
Bir iki dakika sonra.
Ay sonunda yemekler geldi. Ay bakabilir misiniz?
Buyurun, ne isterdiniz? Ben bir dondurma alayım. Ben de bir karpuz alayım bari. Karpuzumuz. Buyurun. Şöyle verelim. Siz ne isterdiniz hanımefendi?
Ay ben iki balık.
İki balık. Tamam.
Hatta bir şeker bir balık.
Bir şeker bir balık. Ay, hangi şekerden hanımefendi?
Hmm.
Ee, balık, iki tane balık istemiştiniz değil mi?
Yok, bir balık.
Bir balık. Başka?
Bir tane şeker.
Ee, neyle olsun? Ay pardon.
Ay ne pardonu, biraz dikkat.
Tamam, dikkat dikkat de. Hanımefendi başka ne istediniz? Ee, şey kalpli kurabiye mi?
Evet.
Tamam buyurun.
Bir de üç tane kişiyiz. Bir de şeker.
Şekerleme.
Evet.
Buyurun, şöyle şekerlemenizi de vereyim.
Bir dahakine yavaş olun.
Tamam tabii ki. Hanımefendi siz ne isterdiniz? Hmm.
Ay ben kemik isterim amca.
Tamam tatlım, vereyim vereyim.
Oo ben kemik.
Kemik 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 al. En iyisi ben şurada mı oturayım amca? Vallahi bilmiyorum ki. Şurada oturayım. <laughs> Tamam, hemen kemik, kemiğinizi götürelim. Hanımefendi siz ne isterdiniz? Bir meyve suyu bir de patlamış mısır alayım. Tabii ki patlamış mısırınız. Oy. Yine düştüm işte. Bir de meyve suyunuz.
Sen tatlım öyle doğmuşsun demek.
Tamam anneciğim. Oy. <laughs>
Bak abi de düştü.
Afiyet olsun.
Sağ ol.
Sağ olun. Anne sonunda oturmayı becerdim. Aferin kızım. Aa, anne gene düştüm. Evet arkadaşlar, videomuz da böyle burada sona ermiştir. Çok kısa bir video oldu ama neyse. Sizleri seviyorum. Lütfen kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Yine görüşmek üzere.
Like.